Buraya arayıp da yapma terbiyesiz!
Sakin ol. Caner sakin.
Yapmayın!
Caner. Ne yapıyorsun?
Yeter lan!
Caner.
Onu falcılığından çok ekranlardaki kavgalarıyla tanıdınız. Önce Keto'yu yumruklamıştı. Sonra Medyum Ayşin Yeliz Medyum Memiş'ten tokadı yemişti.
Şerefsizlik yapamazsın. Yapma. Memiş, Memiş yapma.
Medyum Memiş aslında karateci veya tekvandocu değil. Ama sporu çok sevdiğini söylüyor ve ekranlardaki bu görüntülerin aksine
Beni hiç kimse yıldıramaz. Bu oyunlarla yirmi yıldır otuz yıldır ortalıkta sanatçıyım diye geziyorlar. Hiçbirisi hiçbir şey değil.
Eğlence mekanında bulunan ve konuşmaları dinledikten sonra çılgına dönen şarkıcı Alihan o geceyi bakın nasıl anlatıyor.
Peki sizi, peki benle dalga geçebilirler. Sizi ne ilgilendiriyor? Sizi ne ilgilendiriyor?
Burada,
Özür diliyorum, ben burayı terk ediyorum. Ben burayı, bu adamı tanımıyorum.
Lan sen kimsin lan bana?
Hop, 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 yavaş yavaş yavaş.
Şarkı söylemeyi bilmeyen bir adam bizim yanımızda artık bundan sonra ben benim borum öter gibi kelimeler, davranışlar ve havalarda. Ve ben de bu benim çok büyük, e, acayip zoruma gitti. E, ve bana karşı tavırları da e, tavırları da çok yanlış.
Ticari değil miydi? Ticari olmasa devamlı saçını sallayarak dolaşır.
Şimdi ben sözümü bitirmek istiyorum.
Peki Eğer
Savaş abi.
Savaş abi.
burada.
Ayrıca, hayır, Ben de yaptım ticari filmler.
Peki bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Bunları inkar etmiyorum.
Biraz,
Hayır, hayır.
Eleştirseler,
Ama ben neden niye dev filmlerimin arkasında olmayayım?
saygıyla. Ama ah.
Neden dev filmlerim, neden dev yönetmenlerin arkasında olmayayım?
Peki aldı? Hangi filmin ödülü aldı?
Ben halk, ben halk, halk bana en büyük ödülü verdi.
Yönetmenlerin suçu yok. Seni başka rolde oynatamadıkları için onları çektiler.
e, Tabii, tabii, çok güzel bir kadındım ve ondan. Daha başka
Şimdi Banu
yani herkes çok çirkindi, sen güzeldin.
Banu, Bir saniye ben e, sözümü
sen
hanımlar konuşsun mu Murat be?
yetmiş altı senesinde biz seninle yarışmaya girdik.
Giremeyiz
Ben birinci oldum, sen dördüncü oldun.
Ne oldu bir daha söyle bize.
Ses mecmuası. Yani gazeteler, bunu, bu gazetelerde ve dergilerde var.
Bir kere...
yetmiş altı senesinde ben birinci oldum. Banu Alkan dördüncü oldu.
Serpil Hanım?
Kaç yaşındaydın?
ben dördüncü olup olmadım.
Evet, sen dördüncü oldun Banucuğum.
evet, ben
O sene kim birinci oldu?
on altı yaşında sürüyordum.
Ben birinci oldum. kırk bir falan oluyorsun.
ee, Yok canım. Ben ayrıca nüfus kağıdımı da göstereceğim. Ben on altı yaşındaydım yetmiş altı yılında.
Hayır, yani...
Kaç yaşındasın?
ee, altmış bir doğumluyum, otuz yedi yaşındayım.
Söyle şunu. Yaşınızı...
Beni o yarışmadan çekmiştir. dört senelik Taksi şoförü.
Sen dördüncü oldun.
Hiç yalan konuşma, bunu bir radyoda daha söylemiştin.
Sen
Yalan konuşma.
Hayır, yalan
Hayır, her zaman Banu Alkan'ın kompleksindeydin.
Ay...
Her zaman kompleksindeydin. Benim kompleksimdeydiniz ve radyolarda da lütfen.
Ay Sen benim Çünkü ben birinci oldum.
ben muhatap olamam lütfen.
Arkadaşlar,
Ben birinci oldum.
Girdiğiniz gün yirmi beş yaşındaydınız, ben on altı yaşındaydım.
Ay manyaksın sen ya.
Burada yaş önemli. Oyacım, Oyacım.
Manyak.
Ay manyaksın sen ya.
Burada yaş önemli. Oyacım, Oyacım.
Manyak.
Bak sıkıyor mu?
Kırıldı.
Bacısına iade ettim zaten onu.
Ay! Aman! Bak sıkıyor mu?
Kırıldı.
Kelimeler konuşuyor. Ben de anasını bacısına iade ettim zaten onu. Ay! Aman! Ay!
Alo.
Beni de
Şimdi biraz
Şimdi ben birazdan size çok güzel bir aşk şarkısı söylemek istiyorum. İzin verirseniz. Aşık olduğun mutlaka birisi olmuştur hayatta. Gerçi senin çok oldu ama.
Evet ben hakikaten. Kesinlikle.
Ben buraya oturayım abi.
Çünkü ben aşk kadınıyım.
Hayır, evet bence de aşk kadını
Gel. Abi
Vallahi öyle.
ama bir dakika, aşk kadını bence de aşk kadını
Gerçekten.
Beni- bir dakika, bir dakika.
ama bunu kötü anlamda algılamayın. Aşık olmak çok güzel bir şey değil mi Cem?
Bence de çok güzel bir şey.
Herhalde yani. Kötü bir şey söylemedi.
Dur, duymadı ki.
Ama yani ben tek eşini her zaman savunan bir insanım. Benim için çok önemli. Beni hiç erkeklerle hatırlar mısınız bilmiyorum. Çünkü bence hiçbir zaman, hiçbir zaman yani senin gibi da millete bilmem neremi göstermedim en azından ben aklandım.
Ulan televizyonda daha ne olsun be?
Sen resmen yani.
Allah.
Neredin sen? Ha? Neredin sen?
Allah.
Neredin sen? Ha? Neredin sen?
Allah.
Neredin sen? Tamam. Neredin sen? Neredin sen? Ha? Neredin sen? Tamam. Neredin sen? Neredin sen? Ha? Neredin sen? Ha?
İşte herkes düzeyini belli eder.
Neredin sen?
Ben istediğim soruyu sorabilirim.
Neredin sen? Neredin sen? Neredin? Bir daha söyler misin onu?
Sevda.
Sen nasıl böyle konuşuyorsun ha?
Sevda.
Sen.
Sevda.
Gel gel.
Beni koskoca İstanbul Emniyet Müdürü atlamış. Sen kim oluyorsun benim için böyle bir şey konuşuyorsun?
Tamam, hadi tamam. Lütfen ne olur.
Sevda.
Yani. Siz.
İş çığırından çıktı.
Sen sa- saçmalama, ne yapıyorsun ya? Sen sa- saçmalama, ne yapıyorsun ya?
Ben de söyleyeceğim ama yani bunu hakikaten yapmayın yani Murat Bey.
Ama bu çok ayıp bir şey, bu nedir ya?
yani bunu programda yap.
Bakın, hayır, hayır, bir dakika.
Hiç
Yani.
Şimdi Banu Hanım zaten...
Aşkım bebeğim diye üç gün evvel ne kadar konuşan insanız. Canım bebeğim, prensesim diye. Benim asla o kadınla bir işim olamaz.
Program,
Boşuyorum diyen adam.
yani Şimdi
Şimdi ne duydum burada? Gerçekten Türk halkına sonsuz teşekkürler ediyorum.
Lütfen ağlamayın.
Türk halkında gönlünde tat kurduğumu biliyorum ama ne yazık ki beyni çalışmayan bir aşkım var.
Bir de buz gelecekti Reyhancığım.
Hem birbirlerinden hem de seyircilerden özür dileyen çift program bitiminde habercilerin ilgisiyle karşılaştı. Murat Taşdemir mikrofonlara konuşurken Banu Alkan da onu dinleyip ağlıyordu.
Oldum, sonradan da pişman oldum. Hakikaten pişman oldum ya.
Hatırlıyor musunuz hanımefendi? Madem küpeye falana filana bu kadar e, e, karşı değildiniz. Karşımıza, bu heyeti umumiyenin karşısına bir çocuk geldi. Hafif kırığımsıydı böyle.
Evet.
Hissediyordum böyle kalçasını çıkarmış böyle okuyordu.
Evet.
Siz ne dediniz?
Olmaz. Türk halkına yanlış örnek olur dedim.
O... Neden?
Tabii ki bir sürü genç delikanlımız var.
Türk halkının önünde e, bir dakika niye olmuyor?
Olmaz.
Hak Teala ona o duyguyu vermişse biz milletin belden aşağısında mı uğraşacağız?
Çok, çok yanlış yere gidiyor, bir dakika.
Canım ne alakası var ama canlı
Bize burası lazım hanımefendi.
Bir dakika, bir dakika.
Ne alakası var?
yayında bu kadar
Hayır.
Böyle saç...
gencimiz varken bunu yapmak bana doğru gelmiyor.
Hayır. Ne demek gencim? Ne alakası var gençle?
Peki, mevzu yanlış
Kendini bilen,
Armağan da bir şey söyleyecek.
bir yere gidiyor yalnız.
kendi içinde böyle bir duygusu olmayan insanı
Bir dakika.
Tamam, şimdi geliyorum şimdi.
nasıl zorlayabilir, zorla böyle bir hale sokabilir misiniz?
Zorla demiyorum ama küçücük çocuklar var, örnek olunuyor. Neden yani?
Ne örnek o? E o zaman kadınlı sizler de örnek oluyorsunuz.
E, tabii ki biz de örnek oluyoruz.
Ee,
Yaptığımız iyi şeyle de kötü şeyle de biz de örnek oluyoruz. Ben örnek olmuyorum demiyorum ki.
e tamam o zaman herkesin kendine göre bazı e, durumları vardır. Örnek olunacak, e, alınacak, örnek alınamayacak. O çocuğun hakkı yendi ve ben sesimi çıkarmadım.
Arkadaşımız buraya gelseydi,
Evet.
Evet.
biliyorsunuz ki konu olacaktı.
Ne konusu olacaktı?
Hareketleri, tavrı, tarzı, bunu biliyorsunuz.
Ne olacaktı?
Benim de birçok kırık arkadaşım var, tanıdığım var, sevdiğim insan var.
Hay, hay bir dakika ne olacaktı? Gelecekti. Garip gelecekti.
Ha.
Böyle deli durucu bir şey yapacaktı. Kendince bir şey diyecekti. Ne olur yani, ne olur?
Ben bir şey olur demiyorum.
Ama belki herkesten, belki herkesten güzel okuyacaktı.
Kendi janında istediği barda, istediği gece kulübünde çıkabilir.
Nitekim çok güzel okuyordu.
Çok güzel okuyabilir.
Çok. Siz gece rahat yatabiliyor musunuz bu çocuğu aldırmadığınız için?
Vallahi ben çok rahat yatıyorum.
Nasıl yatıyorsunuz gece rahat?
Vallahi çok rahat yatıyorum.
Ben hiç rahat yatamıyorum.
Vallahi ben rahatım yani. Benim bir sorunum yok.
Anı var. Ah, ah, yara, yara, soytarılar. Ha.
Yani az önce az önce Bülent Hanım lafının arasında bir kelime geçirdi. Şimdi çıkacak olan çocuğun da hata yapma şansı yok diye. Gerçi hatasız okudun. Bazı yerlerde belki nefes alıp verişlerinde belki bir tıkandın, bir, bir nebze bir şey oldu. Ee, yani nota hatan elbette yok. Orhan Gencebay, Bülent Hanım onlara bakacaklar. Ama ben sakın hani bestecisini hani Yusuf Nalkesen'e bir e, serzeniş olsun diye söylemiyorum. Senden daha güçlü sanat müziği eserleri okumanı bekliyorum kendi adıma. Çok eserimiz var. Hüzzam, Uşak.
Olur mu öyle saçma şey? Bunu hemen düzeltmeni rica ediyorum.
Evet, söyleyin hemen düzelteyim.
Hemen. Hemen. Yusuf Nalkesen çok önemli bir bestekardır.
Hayır.
Çok önemli bir bestekardır. Evet. Ve e, böyle bir şeyi böyle e, bir platformda benim olduğum bir yerde telaffuz edemezsiniz. Hemen düzeltin.
Peki şöyle düzelteyim o zaman. Ee, kendim Uşak makamına aşık bir genç olduğum için senden Uşak makamında şarkılar arzu ederim. Yusuf Nalkesen'e asla bir serzeniş değil diye başta söyledim.
Yani bunlar manasız konuşmalar. Çok affedersiniz. Şimdi e, Rahmetli, değerli büyük bestekar için söylüyorsunuz. Ondan sonra uşak makamı diyorsunuz. Bunlar yani birbiriyle hiç uymayan benzetmeler. Allah bana sabır versin. Yani hakikaten. Allah bana sabır versin.
Peki öyleyse e, puanımı vereyim. on puan.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bakın, siz şimdi Ümit Bey istediğiniz soruyu sorun.
İstasyonlarında istediğiniz gibi yanıtlarsınız Sayın Başkanlar.
Hiç önemli değil.
Evet.
Biz bu sorulara alışığız.
Efendim hiç öyle göstermiyorsunuz Sayın.
Yalnız ben burada burada sadece, hayır hayır, sizinle benim artık meselem yok zaten. Benim buradaki sorunum sadece Yıldırım Bey'ledir. Yıldırım Bey'le eğer kendileri de makul karşılarlarsa kendilerinin de uygun göreceği veya isterlerse benim temin edebileceğim bir başka televizyon kanalında İstanbul Belediyesi ile ilgili sorunları sorunları biz sizinle, ben sizinle görüşürüm.
Sayın Gökçek'in milyarlarca lira aktardığı başka televizyon kanalları var. Orada yaparsınız herhalde efendim. Değil mi?
Bakın bu ifade banttır ve bunun hakkında da siz gerekli davayı zannediyorum açacaksınız.
Evet, evet. Ee, büyük
Şimdi
Bugün, bugün evin
zevkle
şimdi
çalışan beyefendi de sizin gibi söylüyor, mahkemede hesabını verecek. Siz de verirsiniz, evet.
hesaplaşırız efendim. Mahkemede de hesaplaşırız.
şimdi onları konuşuruz, onları konuşuruz ayrıca.
Bizim, bizim yüzümüz ak. Evet efendim.
Bu ülkede kimin ne olduğunu herkes çok iyi biliyor.
Çok iyi biliyordur eminim.
Yani ona hiç yorulmana gerek yok.
Eminim, eminim.
Yorulmana gerek yok.
Eminim efendim.
Yalnız şu televizyon ekranında bir şey öğrenin. O da şudur.
Efendim siz herhalde bugüne kadar hep monolog yapmaya alıştınız.
Müsaade edin.
Hep size böyle çanak sorular sorulacak, siz de yanıt vereceksiniz.
Müsaade edin.
Öyle mi efendim?
Hayır efendim.
Ya bunu,
O zaman sorduğum sorulara yanıt verirsiniz efendim.
Böyle kalkıp, kalkıp bir televizyon programcısı, sizin bütün arkadaşlarınızın söylediği bana aynen şudur.
Evet.
Biz hayatımızda böyle bir televizyon programcısıyla karşılaşmadık.
Gazetelerde okuduk efendim.
Gazetelerde okuduk ve gazetelerde sizin ne kadar güç duruma düştüğünüzü hem de büyük gazetelerde yazılması suretiyle gördük ve ne hale düştüğünüzü de gördük.
Okuduk efendim. Okuduk efendim. Evet efendim, gördük efendim. Gördük. Gördük efendim.
Öyle zannediyorum.
ben bir ifade daha kullanayım.
Evet.
Evet.
Ben bir ifade daha kullanayım. Bu ekranda ömrünüz uzun olsun diyeyim ben size.
İnşallah sizin belediye başkanlığı ve daha sonrasında inşallah.
Oldu mu? Heh, uzun olsun diyeyim.
Ama bundan sonra size kimse güvenmez.
Benim zaten ben halkımla geldim. Halkımla geldim. Halkım getirir, halkım getirir ve halkım indirir.
Efendim halkıyla gelenler halkıyla da giderler efendim.
Evet.
Bunun kararını sen veremezsin.
Tabii, tabii, tabii.
Be
Böyle bir şeye
Tabii biz burada
beyefendi,
yetkin yok senin.
hancıyız efendim. Biz burada hancıyız, sizler yolcusunuz Sayın Başkanlar.
beyefendi bana dört yüz bin kişi oy verdi.
Evet.
Siz burada maaştan çalışan, paranız kadar konuşan birisiniz. Halk adına konuşamazsınız.
Efendim siz, siz çok alışmışsınız.
Arada bunun farkı var. Siz şahıs adına konuşursunuz.
Siz çok alışmışsınız efendim.
Siz maaşınızla çalışıyorsunuz, paranız kadar konuşursunuz.
Siz, siz monolog yapmaya çok alışmışsınız Sayın Başkan.
Benim arkamda dört yüz bin kişi var.
Melih, Melih, Melih Bey, Melih Bey
Bunu da iyi bilmekte fayda var.
Evet efendim.
yanlış oluyor.
Evet.
Size çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Ee, sağ olun, var olun efendim.
Sağ olun. Biz de size teşekkür ediyoruz. İyi günler.
Ekrandan herkes gördü.
Başka bir ekranda inşallah görüşeceğiz.
İyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun.
Eğer kabul ederseniz bir başka...
Ben her şey her zaman, ben her zaman hazırım.
Ha, tamam.
Görüşeceğiz. Bir
O zaman biz
Her zaman bu
yerde görüşeceğiz. Temin ediyorum.
Biz sorular, biz sorularımızı soracağız efendim.
kanalda, her kanalda.
Sağ olun. İyi günler.
İyi günler diliyorum Sayın Başkan.
Başarılar.
İyi günler. İyi günler efendim. İyi akşamlar diliyorum.
Evet, e, sevgili izleyiciler, sayın başkanlar stüdyoyu terk ettiler. Biz onlar buradayken soracağımız soruları yine soracağız. Yine yanıtlarını isteyeceğiz ve kendi deyimleriyle onlar bu soruların yanıtlarını e, uygun gördükleri ekranlarda yanıtlayacaklar.
Dün akşam konuştuk. Sen buradan doğru ne biliyorsun?
Aynı benim ailelerim oturdu.
Haddine düşmedi, haddine. Haddin değil.
Saklamışlar.
Bence hakkınız yok.
Senin haddin değil.
Bu soruyu.
Haddine düşmemiş ona hesap sormak.
Benim haddıma düşer.
Düşemez.
Çünkü ben bu insanı var ya.
Düşemez.
bu, bu Ne sana, Ne Cevat'ta ne Nezahat Hanım'a bırakmam.
Sen kimsin ki ya? Sen kimsin kim? Kimsin? İsim anma burada. Kimsin?
Ben bırakmam.
Sülalemin ismini anma.
Ben bıraktırmam size.
Anma bak, sülalemin ismini anma.
Ben bıraktırmam size.
Ne dedim sana? Sülalemin ismini anma.
Hayır hayır hayır. Ne yapıyorsunuz?
Ya Utanmaz kadın.
Ne yapıyorsunuz? Bu ne ya?
Kendi utanmazlığı yaparsın. Gelir burada dıdır yaparsın.
Yalan konuşuyorsun.
Sen satıyorsun Urfalı adama. Ben bıraktırmam.
Benim kızım satılık Kesin, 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 değil lan benim kızım.
Ben bıraktırmam, bıraktırmam. O sevdiğim insandır. O sevdiğim insandır. Sevdiğim
Bitmek bilmeyen kavga.
İki golle bizi o maçta.
Demokrasi. Hayır sen ne demokrasi diyorsun benimle kapış? Ne demek istiyorsun sen yani ya?
Ya Adnan sus. Aa, sa- sa- yayındaydık. Yapmayın.
Terbiyesiz. Sen Hadi buradan.
Yapmayın. Yapmayın, yapmayın lütfen rica ediyorum. Lütfen.
Yakışır mı sana?
Lütfen rica ediyorum. Ne yapıyorsun anlamadım. Arkadaşlar lütfen bir klip verin lütfen.
Çünkü o burada bizim misafirimiz. Biz İbo Show'un burada her zaman daimi yapımcısıyız. O bizim başımızın tacı, misafirimiz. Misafir demek buradadır. Sana orada verecek bir cevabım vardı ama vermedim, veremem. Verirsem şerefsizim, veremem. Burada sen bizim misafirimizsin. Bak şerefsiz evladıyım. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım. Pezevenklerin elinden gittim aldım. Beni dövdüler dedi. Çünkü o burada bizim misafirimiz. O bizim başımızın tacı, misafirimiz. Misafir demek buradadır. Ben sana yaptığım şeyleri hiçbir zaman anlatmam. Sen bana telefon açtın mı?
Ne var?
Dedin mi abi beni dövdüler? Beni buradan kurtar dedin mi?
Şimdi bunun için söylüyorsunuz siz, ayıp değil mi?
Ben, ben sana yaptığım şeyleri hiçbir zaman anlatmam. Ben söylüyorum çünkü benim sende, benim senden mane, manevi hakkım var.
Hayır, ayıp değil mi? Ayıp, ayıp. Kimse beni pezevenklerin elinden almadı. Beni dövdüler adamlar. Ben aslan gibi evime gittim. Bana kimsenin hakaret etmeye hakkı yok İbrahim Bey.
Ben hakaret etmem kızım.
Hakaret ediyorsunuz.
Olur mu? Sana kıymam ben.
Geçmişte olan bazı insanların dengesizliklerini yok rica ederim.
Ben sana kıymam. Bak bak. Ben sana kıymam. Yok yok. Pezevenklerin elinden gittim aldım.
Beni dövdüler dedi. Ben sana kıymam.
Ne olmuş adamın bir beni dövmüşse?
Bak, bak şimdi.
Şimdi söylemek doğru mu sizin söylemeniz ha? Oluyor mu yani?
Serçe bile, serçe bile. Ben bir şey demiyorum.
Ee, niye öyle?
Ben diyorum ki şerefsiz evladıyım. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım. Bir şey.
Bana kimse iyilik yapmadı şimdiye kadar. Beni sadece Allah koruyor bugüne kadar. Bundan sonra da Allah koruyacak. Sizi de Allah korusun. Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Güle güle. Güle güle. Allah'ın selameti başına olsun. Hadi güle güle.